Bugün benim de başıma gelen çok saçma bir durumdu ama kaçınılmaz bir kaza durumuydu aynı zamanda da. Ali'nin durumu da yani...
Ne var Ali'nin durumunda? Ne olmuş Ali'nin durumu ne?
Ali'nin durumu da çok saçma değil mi sence o kadınla beraber? Ya adam senin birkaç dakika sonra odaya geleceğini bile bile böyle bir şey yapar mı sence? Bu kadar doğal ve samimiyken Ali'ye inanmamak biraz saçma değil mi canım benim?
Sadede gelir misin? Ne söyleyeceksin çok merak ediyorum.
Canım benim söyleyeceğim şey şu. Acaba senin bu durumun biraz psikolojik mi? Yani Ali ne derse desin inanmama durumun olabilir mi? Yani kendi kendine bahaneler üretiyor olabilir misin tatlım benim? Hı?
Anne, babam aradı mı?
Yok kuzum aramadı.
Sen arasana.
Ya niye arayayım şimdi durup dururken babanı? Ayrıca istemiyorum ki şu anda aramak.
Arasan ne olur?
Mehmetcan sen niye boyundan büyük işlere karışıyorsun oğlum?
Karışırım anne, karışırım. Karışmak benim hakkım. Hem ben de bu evde yaşıyorum. Sizlerle yaşıyorum. Sizde olan her şey beni de etkiliyor. O yüzden karışırım.
Usta bunlar son koliler, zaten diğerleri şirkete gitti.
Aynen. Sonunda kurtuluyoruz şu home office işinden.
Dur bakalım, kurtulacağız da. Daha iyi olacak. Hele sen bir karşıya taşın inşallah.
İnşallah kanka. Ama daha oralara gelemedik. Hadi çıkalım mı?
Ha şey ya, taze kahve yaptım, onu içelim çıkarız.
İyi tamam.
Hamiyet, benim çıkmam lazım hemen.
Bir şey yemediniz Sinem Hanım.
Kazanıyorum da iyi hazırla bir şeyler. Ekmek arası falan bir şey. Annem, ne oldu? Ölü mü onlar? Hadi. Hadi bitir tabağındakileri kuşum.
Tamam.
Hadi somurtma artık yeter ne olur ağzımın suratını.
Tamam.
Aşkım, bebeğin kendi kendine kahvaltısını bekliyormuş daha canım. Hadi yap bakalım. Hı. Aferin benim kızıma. Oh, ay sağ ol. 2 dakika yiyeyim de. Tamam. Hı.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Çok fazla yerleşme, kahve yaptım. İçip çıkacağız.
Eski şirketi mi?
Sen nereden biliyorsun?
Dün gördüm sizi. Temizlik yapıyordunuz.
Kızım sen hafiye misin, reklamcı mısın ya?
Sinem Hanım gönderdi.
Anladım. Sağ ol.
Bir şey değil.
Hayırdır abi?
Al hayır ne hayır oğlum işte görmüyor musun?
Ne oluyor?
Bir şey oldu yok. Şu kolidekileri ezberle sen.
Tabii.
Efendim? Abicim bir jingle yapacaksınız, 1000 kere aradınız. Sor.
O kadın kim?
Karım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.